Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada arkadaş demiş ki ne yazmış oraya?
Asla.
Asla olmaz diye. Ben size göstereceğim. Umarım video yeter. İlk önce kakaoyu atıyorum. Gerçi bu en son atılıyordu ama fark etmez. Şöyle 2, 3, hatta şu dibinde kalanı da attık. Şimdi bir bardaktan 2 parmak eksik şeker. Süt ve çiçek yağı arkadaşlar. Zeytinyağı kesinlikle olmaz. Bir bardak da çiçek yağı. Hepsi bu. Blender. Bakın koyulaşmaya başladı. Hani asla olmazdı arkadaşlar. Bakın koyulaştı. Şimdi koyulaştı. Koyulaşınca da içine çiğ fındık atıyoruz arkadaşlar. Şöyle fındıkları aşağıya alalım. Evet arkadaşlar, şimdi size koyuluğunu göstereyim. Bakın zor çıkıyor. Bakın koyuluğu bu. Hani gel, tadı muhteşem. Tadını yani inanın size tavsiye ediyorum. Yapın, tadına bakın. Bakın blenderın altındaki koyuluğa bakın. Bildiğiniz ekmek üstü çikolata arkadaşlar. Buna puding diyor olan olmuş. Puding tadından çok çok daha lezzetli arkadaşlar. Gerçekten deneyin derim. Bu da size kanıt olsun. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu da dün yaptığımın kıvamı, bakın. Bakın arkadaşlar şöyle. Bildiğiniz ekmek üstü çikolata arkadaşlar. Bay bay.